Arkadaşlar, internetten satın aldığım Nurgaz'a ait e, üçü bir arada tencere, tava, çaydanlık setim bugün elime ulaştı. Paketi biraz sonra açılışını yapacağım. İçerisinde bulunan e, bir adet tava, bir tane çaydanlık ve bir tane tenceresi var. Bunun yanı sıra içerisinden e, bir adet kepçe, tahta kaşık ve bulaşık süngeri de çıktı.
Paketi açıyorum. Wow, kendinden hediye paketi de çıktı. Çantası. Oldukça küçük. Fazla yer kaplamıyor. Bu kapağımız. Bu çaydanlığımız. Vay. İçinden Scotch Brite çıktı. Bir tane bir şey çıktı ama ne olduğunu anlayamadım bunun. Bir tane kaşık çıktı. Tahta kaşık. Çaydanlığımız bu. Oldukça hafif. Şu tavası. Hmm. Şu şekilde tutulabiliyor. Kapak hem tavaya uygun hem tencereye uygun yapılmış. Tenceremiz de aynı şekilde. Oldukça hafif ürünler. Yani ben bisiklet turlarında kullanacağım için ambalajında yazdığı kadarıyla tamamı sekiz yüz grammış bunların. İç içe de girebiliyor. Bunu alta alıyoruz. Böyle şu şekilde. Bunu içine alıyoruz. Bir anda minicik oldu. Tabii şunu, bunun ne olduğunu anlamadım ama. He, şu şekilde.
Bu da kepçe. Enteresan. Çorba yaparsak. Bu da tahta kaşığımız. Kutusunda şey yok. Ee, bu kepçe, kaşık ve sünger, bulaşık süngeri yok. Bunlar hediye olarak gelmiş. En güzeli de şu şey, çantası, kendi şeyi. Ha, bu çanta şey. Güzel. Nurgaz'a ait bu arada. Bu şekilde. Bunun yanında pinleri var. Şu şekilde kırabiliyorsunuz. Kırdım, evet. Böyle katlanıyor. Süngeri, kaşığı. Bunlar az yer kaplasın diye içine de konabilir. Gel, geldiği gibi. Bu şekilde çok rahat taşınabilecek.